Evet arkadaşlar, x eksi 1 çarpı px polinomu verilmiş. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 4 ise a kaçtır diye sorulmuş. Px bir polinom arkadaşlar. Bu polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalan p1'dir. Ve p1 bize 4 verilmiş. P1 4 olduğuna göre a kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz P1'i bulmak için x yerine 1 yazmamız gerekiyor. X yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazdığım zaman bakın burası sıfırlanacak. Ne oldu burası? 1 eksi 1 çarpı P1 eşittir 1 artı 4 eksi B artı A. Burası arkadaşlar 0 oldu. 0 eşittir 5 eksi B artı A. Bunları karşıya atarsanız B eksi A'nın buradan 5 olduğunu bulabiliriz. Peki bundan sonra P1'i bulmak için ne yapabiliriz? Bundan sonra türevden yararlanıyorum arkadaşlar. Türev alacağım. Her iki tarafın türevini alıyorum. Burada çarpımın türevi var. Birinci yani x eksi 1'in türevi 1 çarpı px artı ikincinin türevi p türevi x çarpı birinci x eksi 1. Karşı tarafın da türevini alalım. 4x küp artı 8x eksi b arkadaşlar. Şimdi P1'in 4 olduğunu biliyorum. Tekrar yazıyorum burada bakın. X yerine 1 yazacağım. Burası P1 oldu. Dikkat ederseniz 1'i burada yazdığım zaman yine yok oldu. 0 oldu burası. Eşittir 4 artı 8 eksi B. P1'imiz 4'tü arkadaşlar. Dikkat ederseniz buradan B'yi ne bulduk? 8. B eksi A da 5'ti. Yani 8 eksi A 5 ise A buradan 3 olacak arkadaşlar.